Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda kedilerin insan sağlığına olan etkilerini konuşacağız. Kediler sadece tatlı, yumuşak ve mırlayan dostlarımız değil. Aynı zamanda sağlığımız üzerinde de pozitif etkileri olan harika canlılar. Hadi detaylara geçelim. Stres ve anksiyete azalıyor. Hepimiz hayatımızın bir döneminde stresli hissederiz, değil mi? İş, okul, günlük koşuşturmalar. Ama bir düşünün, kediniz kucağınıza geliyor, yumuşacık patileriyle size dokunuyor ve o müthiş mırlama sesiyle sizi adeta büyülüyor. İşte o mırlama bilimsel olarak kanıtlanmış bir rahatlatıcı. Kedilerin mırlama sesi insan beyninde serotonin salgılanmasını tetikliyor. Bu da mutluluk seviyemizi artırırken stresimizi azaltıyor. Kısacası kediniz bir nevi terapi uzmanı. Kalp sağlığına pozitif etkiler şaşırtıcı ama gerçek. Kediler kalp sağlığımızı iyileştiriyor. Yapılan araştırmalar kedi sahibi olan bireylerin kalp krizi geçirme riskinin yüzde otuz daha düşük olduğunu gösteriyor. Kedilerle vakit geçirmek kan basıncını ve kolesterol seviyelerini düşürebiliyor. Yani kalbinizi korumak istiyorsanız bir kediyi hayatınıza dahil etmenin tam zamanı. Depresyon ve yalnızlığa karşı harika bir çözüm kediler. İnsanlarla duygusal bir bağ kurmayı çok iyi bilir. Özellikle yalnızlık hissi yaşayan bireyler için kediler büyük bir destek. Onlarla konuşmak, oyun oynamak ya da sadece birlikte vakit geçirmek kendinizi daha az yalnız hissetmenizi sağlar. Depresyonla mücadele eden kişiler kediler sayesinde hayata daha pozitif bir pencereden bakabiliyor. Bu arada kediler sizi asla yargılamaz. Onlar her halinizle sizi seviyor. Bağışıklık sistemini güçlendirebilirler. Şimdi bu biraz şaşırtıcı gelebilir ama erken yaşlardan itibaren evcil hayvanlarla büyüyen bireylerin alerjilere ve bazı bağışıklık sistemi hastalıklarına karşı daha dirençli olduğu kanıtlanmış. Tabii ki herkes için geçerli değil ama genel olarak kedilerle yaşamak bağışıklık sisteminizin güçlenmesine katkıda bulunabilir. Çocukların sosyal becerilerini geliştiriyor kedilerin. Özellikle çocukların empati ve sorumluluk duygusunu geliştirdiğini biliyor muydunuz? Çocuklar kedilerine bakarak sevgi göstermeyi, başkalarını anlamayı ve sorumluluk almayı öğrenir. Ayrıca kediler, otizmli çocukların iletişim becerilerinin gelişmesine de yardımcı olabilir. Kısacası, kediler sadece yetişkinler için değil, çocuklar için de gerçek birer dost ve sonuç olarak kediler fiziksel ve ruhsal sağlığımıza inanılmaz katkılar sağlıyor. Evet, bazen yaramazlık yapabilirler, perdenizi tırmalayabilir ya da sabahın köründe sizi uyandırabilirler. Ama onların bize kattığı mutluluğu düşününce bu küçük sorunlar gözümüzde bile görünmüyor. Eğer hala Bir kedi sahibi değilseniz belki bu videodan sonra bir barınağı ziyaret etmeyi düşünebilirsiniz. Kim bilir, belki de hayatınızı güzelleştirecek o özel dostunuz sizi bekliyordur. Videoyu beğendiyseniz, eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda kendi kedi dostlarınızla yaşadığınız güzel anıları paylaşmayı unutmayın. Unutmayın, onların sevgisi her şeyden değerli. Kendinize ve kedilerinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.